Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Tezcan'ın gerçek yüzünü gösterdik. O videoyu
İzlemeyi unutmayın.
Evet yüklendi. Şu an yanımda Tezcan var. Evet. Arkadaşlar ben bir dakika.
Dondurucu kuşucu ne arkadaşlar?
Allah Allah, ne alaka? Arkadaşlar ben ilk önce videoyu başlamadan önce ben katil olmuştum. Tezcan da masum.
Dondurucu kuşucu neydi arkadaşlar? Siz biliyor musunuz?
Yani kuşucu yani masum.
Dondurucu.
He, dondurucu yani şerif. Allah, katil.
Hayır. Biz masumuz. Katillerden kaçacağız.
He, katiller donduruyor mu?
Evet.
Oğlum bu nasıl bir murder mystery?
Bir dakika, böyle bir harita koymuşlar işte.
Arkadaşlar az önce video çekmeden önce katil, şerif, masum gibi bir şey gösteriyordu. Değişmiş.
Evet, az önce yapmıştık da. Herhalde bu haritada böyle arkadaşlar. Biz buzdan çıkamıyoruz mu?
Bilmem.
Sen çıktın mı buzdan?
Yo. Hangi buz ya?
Hani sen az önce buzda takıldın ya.
Ya ben buzlu şeyleri topluyorum.
Sen bundan çıkabildin mi az önce kaplamadan?
Evet çıkmıştım, şimdi çıktım.
Ben niye çıkamıyorum ya?
Ben çıktım ama.
Sen zıplayarak mı çıktın?
Eyvah. Zıplayarak mı? Yok, kendisi çıktı. Allah işte geliyor, geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Ya oğlum nasıl donduruyor ya?
Dondurucular kazanmış.
Böyle bir dondurucu mu olur? Uzaktan donduruyor bir de.
Bıçak atmıştır.
Nasıl bıçak atabiliyor? Yerinde atabiliyor. Koşarken nasıl atsın? İnşallah böyle süt bas.
<clears throat> Süt bas, ne süt bas. Ama yeni bir harita gelmiş ya. Yeni harita.
Ben yeni haritayı sevmedim bayağı.
Gel gel. Bir kere yeni haritayı seçelim.
Maalesef bütün oylarımı ona verdim.
Ama süt bazda ne var ki?
Oğlum süt bazda katil, şerif falan çıkıyor işte. O daha güzel.
Hepsinde çıkıyor.
Nasıl yani? He, ne oldu?
Hepsinde çıkıyor ki.
Aa bak, oyun güncellenmiş arkadaşlar. Şuradaki şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Hani oyundan şey, hani yazma yerinin yanında bu şey var.
Nişan alma yeri.
Evet, bir de döndüğünüz zaman ana çerez.
Aa, dışarı çok güzel olmuş. Bak dışarıya.
Nasıl bakayım? Ana burası da yılbaşı.
Aa, katil.
Allah! Öldüm.
Katil.
Öldüm.
Katili gördüm. Sen şerif miydin?
Evet öldüm. Hayır, masumdum, masum.
Burada şerifin silahı var sanki ya.
Oğlum az önce katil yanımdan geçti ve beni görmedi.
O birazcık daha senin sesini duymamışlardır onlar. Yanında Tezcan var şu an arkadaşlar. Bilmeyenler için.
Az önce söyledim zaten Egemen.
Tezcan çok yavaş konuş. Neyse arkadaşlar
Hastayım çünkü. Aha orada silah buldum.
Tezcan fazla sesli konuşamıyor çünkü hasta.
Arkadaşlar.
O yüzden onun sesini belki fazla duyamazsınız. Aa bak o kadar iyi güncellenmiş ki burada saklambaç bile oynanır.
Git katil lütfen git lütfen git.
Sen öldün mü?
Hayır.
Dur bir dakika izleyeceğim ben sizi. Evet. Tezcan neredesin?
Aha katil yok.
Tezcan burada. Evet arkadaşlar. Aa silah. Al silahı. Arkadaşlar Tezcan, şu an Tezcan'ı izliyoruz. Hadi bakalım. İnşallah vurursun.
Çıkışta da bekliyorum onu.
Ya keşke ben şey...
Aa şuradaymış.
Aha. Eyvah bıçak atacak.
Ya o ya önüme geçti şey.
Ay oğlum ya.
Masum önüme geçti. Yanlışlıkla mouse'umu vurdum ya.
Of. Oğlum ya.
Masum önüme geçti. Evet arkadaşlar kaybettik.
Evet kaybettik. Net kaybettik zaten. <laughs> 4 dakika. Ne ara 4 dakikaya gelmiş.
Ha bak bu sefer yeni gelen.
Of. Orası hiç güzel değil de neyse. Tez. Oha. Çizdim. Ekranı çizdim. Dıdınt. Şuraya basıyorsunuz. Aha. Yanlış bir yere bastım. Şuraya basıyorsunuz.
Acaba yeni gizemli yerler gelmiş.
Basıyorsunuz. Kendimi sildim. Neyse.
Bakayım bura nasıl diyor. Aa güzelmiş. Güzele benziyor.
Ya yine mi?
Aa çok güzel.
Aa şimdi dondurucu mesela koşucu falan yok şimdi.
Evet.
Ya keşke katil olduğumu gösterseydik. Aha, aha katil, katil. Katil beni görmedi. Katilin biri ona bıçak attı. Katil beni görmedi.
Dışarıya çıkalım.
Hayır, gördü, gördü. Ya arkadaşlar nasıl bıçaklayabildi ya? Heh, işte bu be.
Kazandık.
Şerif kazandı. Ha arkadaşlar videoyu açtım şu an. Az önce videoyu durdurdum. Neyi seçsek? Şu an 6 dakika oldu. 6 dakika 10 saniye. Ama dakika hemen geçiyor. Hangisini seçsem hiçbiri güzel değil. Ben seçmiyorum.
Tabii ki de ofis.
Ben eve girdim.
İnşallah şerif olurum artık. Şerif olmayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, ne olduğumu asla söylemem.
Çünkü katil.
Hayır.
Şerif.
Hayır. Oğlum ne olduğumu söyleme ya. Sesi kıstım arkadaşlar. Hayır. Şeriftim. Ya oğlum katil beni bıçakladı ya. Saymam ya.
Ben çok iyi bir yere saklanıyorum. Beni hiç kimse bulamaz.
Oğlum ne güzel şerif olmuştum ya. Ben bunu saymıyorum. Ne güzel şerif olmuştum arkadaşlar.
Katil. Katil kim?
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Aa, hayır. Oğlum bugünlük bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Herkese görüşmek üzere.